Hoş geldiniz. Sıradaki oturumumuz sürdürülebilirlik için elimizde ne var konulu bir oturum ve aramızda çok değerli isimler var. Sürdürülebilir gelecek için enerji dönüşümünde yenilenebilir enerji çevrim teknolojilerinin yeni yeri, konumu ve oturumlarıyla Sayın Profesör Doktor Şener Oktik hocamızı kürsüye davet ediyorum alkışlarınızla ve bize yenilenebilir enerjilerle ilgili bilgilerini sunması için. Buyurun efendim. Süreyi de takip edebilirsiniz önünüzden.
Umarım çalışıyordur. Öncelikle tekrar kahveden buraya geldiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Burada tek başıma konuşmamın bir anlamı olmazdı. Biliyorsunuz bu günebirlik toplantılar insanın yaşamına benzer birazcık. Başlangıçta herkes gelir buraya merakla, yeni doğmuş bir çocuk gibi her şeyi ellemek ister, öğrenmek ister, okumak ister. Ondan sonra bir dönem vardır ki bütün hormonlar beyne çıkmıştır. Artık hiçbir şey umurunda değildir, kimseyi dinlemez. Gözü başka yerdedir. Olması gereken değil, canını istediğini dinlemeye başlar. Ondan sonra işte orta yaşlarda bir telaş başlar. Ya ben buradan bir şey alabilir miyim acaba diye son session'a yaklaşmadan önce yine dinlemeye başlar. Ama sona geldiğinde hepimizin Twilight Year dedikleri o yıllarda ya boş ver ne olursa olsun der. Umarım <laughs> sizi beni dinlerken ya boş verin ne olursa olsun diye düşünmeyeceksinizdir. Çünkü anlatacağımız konu gerçekten sürdürülebilirlikteki bir önemli bir parametre olan enerji meselesi. Enerjinin yenilenebilir enerjiyle yapılması acaba bizim hayal ettiklerimize bizi ne kadar yaklaştırır? Onu sizinle paylaşmaya çalışacağım. Ben kimim? İsmim Şener Oktik. Şu anda Maltepe Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Ama bilimsel çalışmalarım, siz de biliyorsunuz vakıf üniversitelerin altyapıları biraz zayıf. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Güneş Enerjisi Araştırma Merkezi'nde yapmaktayım. Ama ben yine toplumsal birlikteliğin, örgütlenmenin çok önemli olduğunu düşünerek bu Güneş Enerjisi Sanayicileri ve Endüstri Derneği'nin kuruluşunda bulundum. 6-7 yıl kadar da başkanlığını yaptım. Şu anda Temiz Enerji Vakfımız var. Oranın yönetim kurulu üyesiyim. Bundan öncekinde görevim yaklaşık 8 sene kadar Şişecam'ın Ar-Ge başkanlığını yaptım. Yani araştırmanın meselesi. Şimdi dönelim konuya. Konumuz enerji.
Sorumluluk reddim. Lütfen benim verdiğim rakamları şirket kurmak için falan kullanmayın. Bu sunum için bir araya getirilmiş rakamlardır. Akış bu şekilde. Şöyle birinci enerjiye bakarken tabii ki herkesin sık sık kullandığı bu Birleşmiş Milletler'in 17 tanesi içinde enerji ve iklim krizi çok önemli. Şimdi enerji dediğimiz zaman enerjiyi anlatırken hep böyle hoca olarak birimleri verdiğimizde kimisi kilowatt saat, kimisi joule, kimisi efendim milyon ton eşdeğer petrol diye anlatır. Ben de anlatırdım. Sonra baktım ki insanların takip etmesi çok zor. Nasıl anlatsam da takip ederler. Tuttum bunun eşdeğeri kaç varil petrol eder dedim. Ve bir hesap yapıp dönüştürdüğümde 2027'de bütün dünya 100 milyar varil petrole eşdeğer enerji harcamış. Az bir rakam değil. Kendi ülkemizde 1 milyar. Şimdi bunun geleceğe doğru nasıl olacak? 2050'ye giderken ne kadar enerji harcayacağız diye sorarsanız fikirler muhtelif. Gördüğünüz gibi 17 otorite 17 farklı görüşle 2050'yi belirliyor. Şöyle bunları bir özetlerseniz en yüksek senaryo diyor ki bugünkü tükettiğimiz enerji %50 artacak 2050'de. Yani 100 bin demiştik, 150 bin milyar olacak tükettiğimiz enerji. Ama çevre, bazen de romantizm de var işin içinde. Böyle düşünenler diyor ki bir dakika bir dakika öyle değil, azalacak. Yani bugünkü harcadığımızdan neredeyse %2 ile %13 arasında enerji kullanımımız, birinci enerji kullanımımız azalacak. Artık siz hangisine inanırsanız bilemem. Ama bu ortalıktaki durum. Şimdi buradan bunu nereden bugün için 100 milyar varilden söz ediyorum. Harcıyoruz diye düşünürsek %82 hala fosile dayalı. Gaz, kömür ve petrol. Yenilenebilir olanların oranı sadece %14 ve %4'lük bir kısımda nükleerden karşılanıyor. Bugünkü durum bu. Sonra buradan biz ne kadar karbona maruz kalıyoruz diye düşündüğünüzde bu dünyadaki tüm karbon 37,5 gigaton 2023 rakamlarıyla. Bu kadar karbon var. Bu hesaba göre aslında biz 1 milyon tane molekül soluduğumuzda yaklaşık 400 tanesi karbondioksit ortalama olarak. Tabii İstanbul'daysanız farklı, ne bileyim ben daha Santrallere yakın Muğla'daysanız farklı. Şimdi bunlar nereden geliyor diye bir soru sorarsak hemen arkasından. Bu 37'nin 16 milyar tonu elektrik ve ısınmadan geliyor. 8 milyar tonu ulaşımdan geliyor. 6 milyar tonu da üretimden geliyor. Şimdi bizim eğer bu hepimizin hayal ettiği karbon nötr, sıfır karbon meselesine doğru bir adım atacaksak bizim adresleyeceğimiz alanlar belli. Yani elektrik ve ısınma. Ha bunu aşağıya doğru hani sıfır karbona gitmek istersek bugünkü değerden kimin ne yapması gerektiği ortada. Herkesin saldığını sıfıra indirmesi lazım. Gördüğünüz gibi en büyük yine ısınma ve power sağlıyor. Ha, bizim ülkemizde durum ne? Demin de söyledim. Biz toru topu 1 milyar varil eşdeğeri petrol tüketmişiz 2021 yılında. Bunun dağılımı yine gördüğünüz gibi ağırlıklı olarak gaz, petrol, kömür. Peki buradan biz ne salmışız? Gördüğünüz gibi bir öngörüler var, bir de gerçekler var. Öngörüler aslında 2022'de bizim 700'ün üzerinde, milyar tonun üzerinde salgı, petrol, emisyon yapmamız lazım. Ama gerçek değer 463. Ne oldu Türkiye'ye? Çok mu çevreci olduk? Bu sorunun cevabı hayır. Biz daha az üretiyoruz artık. Endüstri daha az çalışıyor. Ondan dolayı Türkiye bu projeksiyonun altında bir değer üretti. <laughs> Üretti demeyeyim, saldı emisyon olarak. Peki bundan sonra bakarsak, peki yenilenebilir enerji bunun içinde nerede derseniz, 2007'den beri bunun artışı gördüğünüz gibi 2021'de bu 100 milyarın 28 milyarı ancak yenilebilir enerjilerden üretilmiş. Varil hesabından gidiyorum ki akıllarda kalsın diye. <laughs> Peki bunun önüne geçmek için, bu enerji dönüşümünde fosilden yenilenebilire geçmek için millet ne yapıyor? Para harcıyor. 2023'te 1,77, neredeyse 2 trilyon yatırım yapılmış. Bu yatırımın gördüğünüz gibi büyükçe bir kısmı, neredeyse 3'te 1'i yenilenebilir enerjilere yapılmış. Diğerlerini sıraladığınızda ondan sonraki en büyük yatırım ısınma, nükleer 33 vesaire vesaire. Ama gördüğünüz gibi ulaşım sektöründe büyük bir yatırım var. Bu nedir? Elektrikli araçlar ve vesaire.
Devam edersek bu yatırımı kim yapıyor diye sorarız herhalde. Gördüğünüz gibi Çin. Çin yenilenebilir enerjilere 676 milyar dolar yatırmış 2023 yılında. Aşağı doğru baktığınızda ikinci en büyük Amerika Birleşik Devletleri. Biz tabii burada yer dahi almıyoruz. Tüm Avrupa Birliği 27 ülke sadece 341 milyar yatırım yapmış. Bugün piyasası demeyeyim aslında yanlış söyledim. İş hacmi 856, neredeyse 1 trilyon olan yenilenebilir enerji sektörünün 2030 çok uzak olmayan bir gelecekte ikiye katlanacağı öngörülüyor. Şimdi dönelim bu toplam birincil enerji içerisinde elektrifikasyonun ne kadar önemli olduğuna. 2020'de elektrik enerjisinin payı %21 iken toplam enerji içinde 2050'ye gittiğimizde %51. Bu %51'lik toplam birincil enerji içindeki elektriğin payında %90'ının da yenilenebilir enerjilerden elde edilmesi öngörülüyor. Umarım yapılabilir. Dolayısıyla biz şöyle küresel güç sektörüne de bakalım. Ne kadar elektrik? Bütün dünyada 7500 gigawattlık bir toplam kurulu güç var. Aramızda Türkiye'yi hatırlayan var mı? Ne kadar Türkiye'nin kurulu gücü? 108'deyiz. Yani fena değil. Dünyanın neredeyse işte %1'i falan. Fakat şey diyor ki bize, bunların dağılımına baktığımız zaman yenilenebilir enerji çevrimiyle elektrik üreten teknolojilerin payı 3026 iken hala fosil kaynaklı çevrim teknolojileri 4400. Yani burada çevrim teknolojisi çok önemli. Ben birincil enerjiyi nasıl elektrik enerjisine çeviriyorum? Bu da kısa bir özet. Birinci yakıtları sıraladık. Nükleer, fosil, biyoenerji, jeotermal, güneş, rüzgar, hidrolik, okyanus. Bunların enerji taşıyıcıları var. Nükleer yakıt, sıvı yakıt, katı yakıt, gaz yakıt. Bunu çevirirken ilk önce termal enerji, ısıl enerji, arkasından kinetik enerji, oradan jeneratörlerle elektrik elde ediyorsunuz. Ama bir tanesi var ki fotovoltaik, arada hiçbir şey yok. Birincil enerji güneş, pardon. Birincil enerji güneş, Güneşten elektriği doğrudan doğruya elde ediyorsunuz. Yani fotovoltaik, güneş enerjisinden doğrudan elektrik enerjisi elde etme çevrim teknolojisidir. Dolayısıyla buna karşı bütün dünyanın bir eğilimi var. Şöyle baktığınız zaman 2020'de yenilenebilir enerjiye dayalı güç sektöründeki yatırımlarda yaklaşık 302 gigawatt, bunun 168 gigawattı güneş.
Baktığınız zaman.
Demek ki bütün dünya güneşe doğru yatırımlarında bir ağırlık vermekte. Ve bunun ürettiği elektrik enerjisi ne kadar dersek, bütün dünyada 27.520 terawatt saat 2020'de elektrik tüketilmiş. Bunun dağılımına baktığınız zaman gördüğünüz gibi ağırlıklı olarak fosile dayalı. Burada temiz enerji, yani ben buna yeni temiz enerji grupları diyeceğim. Solar, wind, hydropower, hepsini bir araya getirdiğinizde bu 27.520'nin, yani 27'nin %7,8'i, pardon 7,8'i temiz enerjiden elde edilmiş. Bu da bunun nasıl dağıldığının bir listesi. Gördüğünüz gibi hala yenilenebilir enerji dediğimiz zaman %55'i hidro. Bunun gördüğünüz gibi %13'ü solar, biyo, rüzgar ve burada çok küçük de jeotermal biyoenerji var. Yani ağırlıklı olarak hala yenilenebilir enerji olarak da ülkemizin de çok güçlü olduğu hidro var. Sonra efendim buradan kalkıp da bu teknolojilerin ayak izini hesaplamak istersek önce şuradan bir başlayalım. Bizim 37.500 gigaton dediğimiz toplam karbon salınımı geleceğe doğru ne olacak? Gördüğünüz gibi burada da görüşler muhtelif. Demin ki 17 kurum 17 tane farklı fikir söylüyor. Diyor ki bunun sıfıra doğru gitmesi de mümkün. Bugünkü değerin üstüne de çıkabilir vesaire. Bunlar da küçük yerler değil, yani küçük <laughs> kişiler değil. Dünyada otorite birimlerin yaptığı hesaplar. Bunun hayata geçmesi için ulaşım şu kadar yılda azaltması lazım. 8400 milyar ton. Binalarda 2300 milyar ton. Güç ve ısıtmada 13.000 milyar ton, 13 gigaton karbon dioksit salınımı azaltmamız lazım. Yani elektrik ve ısıtma bizim en büyük hedefimiz olmalı geleceğe doğru. Bu olabilir mi? Gerçekçi hesap yapanlar diyor ki bu ancak sıfıra inmez. 2050'ye doğru inse inse 10'a yakın bir şey iner. 10 gigatona inebilir. Bunu yaparken de kimin hangi payı var diye düşünürsek, pardon, Burada gördüğünüz gibi rüzgar bu %90'lık inmin, yani bugünkü 37,5'un 10'a inmesi için %27'si rüzgarla halledilebilir. %24'ü enerji verimliliğiyle halledilebilir. %21'i solarla halledilebilir. Diğerleriyle de şurayı halledersek biz ancak ve ancak 2050'de özür dilerim 10 gigawata inebiliriz. Yani 37'den 10'a doğru inmemiz bu şekilde mümkün. Bu nasıl olacak? Şöyle kabaca bir baktığımızda hangi çevrim teknolojisinde 1 kilovatı elde etmek için biz ne kadar karbondioksit salıyoruz? Şöyle kabaca bir baktığımızda gördüğünüz gibi 1 <laughs> kilowatt saat elektrik üretmek için biz 820 gram karbondioksit salmaktayız. Efendim biomass kullanırsak 740, doğal gaz kullanırsak 430, yine biomass'ın natural gas olarak kullanımı, doğrudan kullanımı 230 derken bizim ilgilendiğimiz alan şuralar gördüğünüz gibi. Her ne kadar onlar da sıfır değilse bile, zamanım doluyor galiba, 1-2 dakika izin verirler umarım. <laughs> Burada bizim şurada alana yoğunlaşmamız gerekiyor. Bu iş için de biliyorsunuz öngörüler var. Ama öngörüler büyük ölçekte sapmakta. Bakın, pardon, rüzgardan, güneşten başlayalım. Güneşe baktığınız zaman, bakın şu gördüğünüz eksen her yıl yapılan öngörü. 2030'da varacağı miktar en fazla. Gördüğünüz gibi her yıl sapıyor. 2023 değeri şurada. 2023'te 1419 gigawatt kurulu güç var bütün dünyada. Ama beklenti neymiş? 2006'ya giderseniz şuralarda bir şey. Demek ki aslında toplum artık bunu istiyor ve buradaki ilerleme kaçınılmaz. Aynı sapma gördüğünüz gibi rüzgarda da var. Beklentiler, her yıl yapılan beklenti değerleri sapmakta. Aynı şey bugünkü çok popüler olan depolanmada da var. Depolanmada da sapmayı görüyorsunuz. 2022'deki öngörü bu. 2021 de çok uzak değil. 3 sene önceki öngörü bu. Gerçekleşen şurada. Demek ki aslında gerçek toplumların istekleri, endüstrinin isteği, bilim adamların ya da simülasyon yapanların düşüncelerin çok önünde gitmekte.
Türkiye'deki işleri hepiniz biliyorsunuzdur. Çok ayrıntısına girmeyeceğim. Türkiye'de işte güneşin kurulu gücü şu anda 12'yi geçti. Rüzgar hepsi yaklaşık 10 gigawatt civarında. Hidroliğimiz 31, değerlerini de görüyorsunuz. Geleceğe yönelik öngörülerde görüyorsunuz ki güneş, rüzgarda Türkiye'nin büyük hedefleri var. Umarım ulaşılır. Ama şu andaki veriler oraya giderken yol haritasında işimizin zor olduğunu söylüyor. Bu da ürettiğimiz elektrik enerjisinin, biliyorsunuz 2023 Türkiye 322 terawatt saat elektrik üretti. Bunun geleceğe doğru beklentilerine Türkiye 2030'da bu 2025'te 380, 30'da 453, 2035'te 508 terawatt saat elektrik talebi olacağını öngörüyor. Şimdi bu giderken bu yolda Birleşmiş Milletler bir telaş içinde toplanmalara başlıyor. İşte hepinizin bildiği gibi Paris Anlaşmaları, Glasgow Sözleşmesi, arkasından TOP'lar. Biliyorsunuz bu COP'lar, COP 1 1995'te başladı ama devam edip gidiyor. 2023 Birleşik Arap Emirlikleri'nde yapıldı biliyorsunuz. En büyük COP oydu sayı olarak. Bakın şuradaki rakam çok ilginç. 100 bin adam katılmış COP'a ki bu meseleye bir şekilde çare bulalım diye. Ve bizim memleketten de 1000 kişi gitmiş. Şimdi ben bazen şüpheleniyorum. Gerçekten bunlar bir şey anlamaya mı veya söylemeye mi gitti yoksa ya Dubai güzeldir mi gittiler. Ama burada öne çıkan şey çok önemli. Fosil yakıtlar bugünkü problemimizin ana nedeni. Ve biz küresel yenilenebilir enerji kapasitesini arttırmak zorundayız. 2050 yılına kadar net sıfıra ulaşmak için yapılan işler yeterli değil.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Biraz kısa da özet ederseniz.
Bir dakika, Bir dakikam var.
Buyurunuz, buyurunuz.
Hepimiz biliyoruz bir de yeşil mutabakat var. Buna da koşturuyoruz. Ama gelin görün ki bütün dünya diyor ki bütün Avrupa ülkelerinin G20'nin bir karnesi var. Bu politikalara ne kadar uyuyor? Bu karnenin ortalaması %50'nin altında. Yani geçemiyor. Hiçbir ülke bu hedefe ulaşmak için geçemiyor. Şu andaki sapma zaten %7, %8. Türkiye'nin durumunu görüyorsunuz. Türkiye'nin notu 30'larda. 100 üzerinden Türkiye bu politikalara uymada 30 almış. Ve şuraya baktığınız zaman gerçekten politikalar yavaşlıyor. Kırmızı bayrak kalkmış durumda. Bu yeşil mutabakat, sıfır net enerjiye ulaşmak kolay olmayacak bu şekilde giderse. Umarım gelecekte adımlar daha çok hızlanır ve Bu işi hallederler. Benim son slaytlarım hep böyledir. Bu der ki bana, Rene Magritte'in çok güzel bir çalışmasıdır. Yumurta burada. Ne boyayacağınız size bağlı. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için. Şimdi sırada sizi uğurlarken efendim, çok sağ olun. Ağzınıza